Efendim, herkese hayırlı günler <laughs> dileriz. İyi seyirler dileriz. Bugün ee, çok değerli ve önemli yarışmacılarım var. <laughs> Efendim, hangi yarışma için başvurdunuz bize?
Evet hayır yarışması için.
Kazanacak mısınız?
İnşallah kazanırım.
Şimdiden e, yarışmanın moduna girmişsin. Evet diyemedin. E, deseydin kaybetme yoktu. Daha başlamadık çünkü yarışmaya sevgili izleyenler.
Anladım.
E, yarışmacımız çok istekli. Yoğun istek üzerine <clears throat> yapıyoruz değil mi? Canım benim bu yarışmayı.
Hı hı.
<laughs> Şu an yarışmada değiliz. Evet diyebilirsin.
Evet.
Ha, e, eğer o tehlikeli, o sakıncalı, o kaybettiren kelimeleri kullanmazsan evet hayırı
Ay, paralar döküldü.
işte bu servetin sahibi olacaksınız. Duydunuz mu Çiğdem'in abi?
Duydum.
Ha, burada kaç liramız var? Bak Çiğdem'in abi. elli, yirmi, yirmi, on, on, beş, yetmiş beş yapar.
Evet.
yüz, ya, aa, <laughs> yok lan. Kaç yapıyorlar?
Yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş pardon.
Hı hı.
yetmişe gitmiş. Bir baştan yetmiş ayırladı. Ha ha ondan işte. Neyse evet Çiğdem'in abi bak. Paran önünde. Eğer o lafları kullanırsan paralar hop. Eğer kullanmazsan sana.
Hı hı.
<clears throat> Hemen başlayalım.
Tamam.
Ay. Bak evet hayırı kullanmıyorsun kesinlikle.
Anladım.
Anladın değil mi?
Hı, anladım.
Ha, ona göre. Bak bu servetin sahibi olacaksın yani daha ne olsun.
Hı hı.
Hatta bu adamı da sana hediye vereceğim.
Tamam.
<laughs> Böyle sürpriz şekilde çıkıyor.
Şey yenge, bu adam ne? Kim? Yani.
Adama benzeyen bir adam işte, ne bileyim ben.
<laughs> Adama benziyor.
<clears throat> He. E, isminiz?
Çiğdem.
Başlıyoruz yarışmaya, tamam mı?
Tamam.
Başladık.
Tamam.
Soy ismin?
Usta.
Usta mısın sen gerçekten?
Anladım.
<laughs> Musti o mimiklere yakından almalısın bence. Aşkım buraya otur gel.
Ha ha diyecektim.
<clears throat> He. E, hangi konularda ustasınız daha çok?
Ben.
Evet sen.
Ben eee, hangi konularda? Mesela bazen abime yardım ederim.
Hı.
Öbür kardeşim var, ona yardım ederim. O konularda biraz ustayım. Abime falan.
Kolye açmayı falan güzel beceriyor musun?
Evet. Hı hı.
Ha, evet, beceriyorsun.
Hı hı.
Süpersin, süpersin. Ama mikrofondan ses gelmiyor. Bir deney, deney yap.
Bir iki, bir iki.
Üfle üfle. Böyle yapsana, kontrol etmen lazım.
Böyle.
Heh. Hiç ses gelmiyor. Bir, iki, üç demen lazım.
Bir iki üç. Bir iki üç.
Tamam, tamam, tamam çok geliyor şimdi. Oldu.
Tamam.
Yemek yapmayı seviyor musun?
Severim.
Hangi yemekleri yapmayı seviyorsun?
Yemek ben eee, şey en çok tarhana çorbası, mercimek çorbası, makarna, pilav işte.
Hı. Hı.
Bir de şey severim.
Ne?
Haşlanmış patates.
Ha. Ne salatasını mı?
Salatasını da severim. Şey yemeğini de severim.
Yeşil soğanlı maydanozlu yine değil mi?
Hı hı.
Evet, çok güzel oluyor. Aynen. <laughs> Ben diyebiliyorum, sen diyemiyorsun.
Hı hı.
<laughs> Kıyafetten çok hangini seviyorsun? Etek mi pantolon mu?
Ben eteği daha çok severim.
Ama hiç etek giymiyorsun.
Ha, etek giymiyorum da şey sen yabancı olmadığın için giymiyorum yenge.
Ha. Ha, özgürüm diyorsun yani.
<laughs> Biraz.
Ha. Şey, uyumayı çok seviyor mu?
Uyumayı severim yenge.
Uyanmayı?
Uya, uyumayı da seviyorum, uyanmayı da seviyorum.
<laughs> Uyanmayı pek sevmiyorsun bence.
Ben biraz işte.
He, sen. He. Akşam ne yemeği yedin?
Akşam ee, ne yedim? Börek yedim.
Hı.
Kurabiye falan yedim.
Hı.
Sonra pasta yedim. Şey yedim.
Burada yedin daha pastayı.
Hı hı.
Ha, beraber yedik.
Hı hı.
Evet. <laughs> Allah'ım ya. Allah. Ne güzel gidiyor Çiğdem ha. Bugün bıcı bıcı yapmışsın.
Evet. Hı hı. Diyecektim tam.
<laughs>
Hı hı. Yaptım.
Ay Allah'ım ya. Sadece kafanı mı yıkadın, vücudunu da yıkadın mı?
Tümüyle. Her yerimi.
<laughs> Komple yıkandı.
Evet, komple banyo ettim.
Evet dedim, biliyorsun değil mi?
Ih, ah, nazar değdi.
Kaşınma. <laughs> Hadi neyse canım, bunu saymayalım. Yeniden başlayalım.
Tamam.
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 Çiğdem. Evet, yarışmaya girdik şu an, başlıyoruz, tamam mı?
Efendim. Hı hı. Tamam.
Bunu saymıyoruz.
Tamam.
Affettim yani seni.
Tamam.
Mustafa, o videoyu sil gitsin.
Tamam.
Tamam mı? Yeniden. Çiğdem kazanana kadar <laughs> devam ediyorsun.
Hı, tamam.
Çiğdem, en çok beni mi seviyorsun, abini mi?
Abimi de seviyorum, seni de seviyorum. İkinizi de seviyorum.
Yok, birini daha çok seversin canım şimdi. Beni şey yapmak için söyleme. Direkt söyle. Gerçeği söyle.
Yok, seni daha çok seviyorum yenge. Sen daha yakın geliyorsun bana onun için. Bilmiyorum ki yani öyle görüyorum ben, onun için diyorum yani. Parayla falan da alakası yok yani gerçekten. Yok, benimle çok ilgileniyorsun yani. Bir şey olunca hemen gelip çıkıp bakıyorsun bana. Onun için.
Ağlıyor musun sen?
Ben mi?
He. Ağlama. <laughs> Allah, bunlar da bugün Allah çok. <laughs> Ay Allah. Tamam, duygusalı geçelim. Tamam, o soruyu sormadım ben sana.
Tamam.
Sen bizim gülümüzsün. Biz seninle ilgileneceğiz tabii.
Çiğdem abla beni seviyor musun?
Seviyorum.
Ne kadar seviyorsun?
Çok seviyorum.
Hiç sevmediğin gün oldu mu?
Yok, hiç olmadı.
Tamam. Ben de seni seviyorum.
Sağ ol.
<laughs> Hadi neyse, yarışmaya girelim. Çiğdem, makyaj yapmayı sever misin?
Makyaj yapmayı yenge şey, sen saçını falan boyatalım demiştin ya bir ara.
He. He.
Makyaj falan yaptır demiştin.
Hı. Evet.
Yani onun için biraz seviyorum gibi de
Hı. Ama sen vazgeçtin. Sonra ben istemiyorum dedin değil mi?
vazgeçtim aha.
He. Niye vazgeçtin?
Bilmiyorum ki.
He. Bir nedeni yok.
Yok.
Bugün istersem yaptırabilirim diyorsun.
Aha.
Anladım. Şey, sarı saçı seviyor musun Çiğdem?
Sarı saçı çok sevmem de şey biraz aha, biraz
He. Siyah daha güzel değil mi?
Kestane.
siyah aha, kestane rengi.
Ne diyeceğim?
Kestane.
O kadar tedirgin konuşuyor ki.
Ay. Şey kızıl renk gibi böyle şu mesela şu renk.
Kızılırmak. <laughs>
Kızıl <laughs> evet.
Kırmızı.
<laughs> Yandım.
Yandın.
Yandım.
<laughs> Sen kırmızıya niye takıldın yavrum?
Yandım yenge valla. Yandım işte sonuçta.
<laughs> E sen- evet sende.
Sıra bende. Tamam.
Hadi. İstediğini sor.
Tamam.
Ha. <laughs>
Yenge. Ses geliyor değil mi?
Dur deney yapalım.
Tamam.
İşimizi sağlam alalım.
Tamam.
Gelmiyor değil mi ses? Aa.
Ha, şimdi geliyor. Son vurmanda az geliyor.
Gelmiyor, hiç duymadım. Bir iki üç ses. Aha şimdi geldi Çiğdem, demin gelmedi.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Hadi sor, başlıyoruz.
Yenge, benim saçımı boyatırsak mesela gezmeye falan da götüreceğim demiştin seni.
Ne? Heh.
Nereye götüreceksin önce?
Götürürüm. Sen nereye gitmek istersen oraya götürürüm ben seni.
Kuaföre gideriz önce. Ondan sonra
Gideriz tabii. Gideriz.
kokoreç yemeye gider miyiz?
Gideriz.
Ee, başka? Pikniğe falan
He he gideriz.
gideriz.
Gideriz gideriz Çiğdem. Sen iste yeter ki.
E, annem de gelir mi?
Gelir gelir tabii.
Tamam.
<laughs> Gelsin gelsin.
Tamam.
Ağaç budaksız gider mi?
<laughs>
Tonguriksiz.
Şey yenge,
Ne?
e, ben çok sinirli miyim yoksa bir, birazcık da en çok sinirli miyim biraz şey miyim? Daha neş- neşeli miyim biraz daha?
Ano sen pamuk gibisin pamuk.
Vallahi
Sen pamuk şekersin hatta.
ya
Vallahi. Gerçekten.
gerçek.
Sen çok tatlısın.
Sağ ol yengeciğim.
Sen de sağ ol bebeğim.
Çok sağ ol yengeciğim. Başkası olsa, başka yenge olsaydı belki de senin gibi olmayacaktı yenge, biliyor musun?
O senin iyiliğin.
Benim mi? Hmm.
Herkes karşılığını alır her şeyi.
Aha. Ama yenge, bazı insanlar da öyle düşünmez, öyle değil mi?
Efendim. Tabii ki.
İnsandan insana fark olur.
Aynen kesinlikle.
E denize falan gider miyiz?
Gideriz gideriz.
Yaz gelsin kuma falan gireriz.
Tabii gireriz kuma falan. Kuma kuşları gibi <laughs> bakarız öyle. Sen Çiğdem biliyor musun? Sen de denize gitmiştin. Sen denizin kenarında ne yaptın? <laughs>
<laughs>
Tuvaletim geldi dedin. Hadi götüreyim seni dedim. Yok dedi.
İlaç kanı mı yardı?
Yok diye gitmedi tuvalete. Neyse. Bir zaman sonra Çiğdem bir kalktı zannettim arkasına kum dolmuş. <laughs> Çiğdem.
Ha öyleydi anne.
<laughs>
Ay.
Ay Allah'ım yarabbim. Ulan.
Annem gelseydi şey yapardı şöyle böyle eliyle cimciklerdi.
<laughs> Aynen, <laughs> aynen. Ne yaptın sen derdi. <laughs> Yürü git oraya doğru derdi. <laughs>
Evet.
E hadi çıktık mı yarışmadan?
<laughs> Biz mi?
He.
Yok yenge.
He.
Şey diyecektim.
Hı.
Ee, yenge, ileride durumun iyi olursa, iyi olursa yani ee, beni ne yapacaksın o zaman?
Ne? Hı. Hı. Hı.
O zaman da düşüneceğim mi?
Seni asacağım. <laughs> Çiğdem, şunu bil ki <laughs> dua et de yengen delirmesin.
Hı
<laughs> Sen benim elimdesin.
Tamam,
<laughs> Ölene kadar biz seninle beraberik yavrum. Bunu unutma.
tamam, tamam, tamam.
He. Sen benim başımda, ben senin başında. <laughs> Anladın?
Hı hı.
Biz ayrılamayız.
Güzel.
Eller ayırsa bile, yollar ayırsa bile biz ayrılamayız.
Ayırsa bile, yol ayırsa bile, ayrılamayız,
Biz ayrılamayız.
ayrılamayız. <laughs>
Oy. Al.
Yenge ne kadar hafifsin.
Evet.
<laughs> Ben abriye verdim ağırlığımı, sana vermedim.
Ay yenge bir kere biliyor musun ağaca çıkamadım. Sen yardımcı oldun da öyle çıkmıştım.
Ha, evet. Sen terledin ha.
Aha terledim.
Dur ben sana peçete getireyim.
Terde peçete
Oy.
almamış gözüm yattı.
Al. Hı. Şimdi körebe oynayalım mı Çiğdem? Hadi ya beni yensene. Evet hayır dedirtsene.
Ha işte bekliyoruz.
Hadi soru sor bana, soru sor.
Tamam.
Git, gidelim, gidelim deme.
Yenge
Gidelim mi de. Soru sor.
tamam.
Ha.
Yenge ben evden gitsem arar mısın beni?
Ne? <laughs> Ana, ben sensiz ölürüm. Sen nereye gidiyorsun?
Ha.
Nereye gidiyorsun kız sen?
Bir kere gittim ya öyle Sarıyer'e gitmiştim.
<laughs>
İzin almadan.
Sen hangi sarı yerlere gitmedin ha yavrum? <laughs> Boş ver oraları, karıştırma hadi.
Hı hı.
E, ne yapıyorduk? Biz de hemen arıyorduk seni.
Hı hı.
Ya buluyorduk ama.
Hı hı.
<laughs> Ya. Heh, başka bir şeyler sor. Bugün ne pişirdin de, ne yaptın de bilmiyormuş gibi sor işte.
Ye tamam. Bugün pişirdiklerin çok güzeldi yenge. Sen yarın ne yaparsın mesela?
Ne pişirdin de?
Aa, yarın da o böreği gören bir arkadaş gelecek yarın vallahi.
Öyle mi?
Yemin ederim.
Ha.
Vallahi.
Ha.
Söylerim sonra.
Tamam.
Vallahi.
Tamam.
Bana da sözüm vardı o börekten dedi. Ben de gel yarın dedim.
Sürp
Yaparım dedim.
Tamam.
sürpriz mi?
Aynen.
Sürpriz.
Aynen. Heh, şimdi sor.
Yarın ne yapacaksın? Ne pişirirsin?
Ne pişireyim?
Börek pişireceğim dedim ya. <laughs> Evet evet yarın da yapacağım.
Yarın da mı börek yapacaksın? O yaşasın.
Evet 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 evet.
<laughs> Midem bayram edecek.
Evet edecek.
Aa evet.
Aa, kim?
Sen.
Ana! Yenildim mi? Aa, bak. Sen beni nasıl yendin? Hadi kalk şimdi. Tamam birebir oldu.
De- derdimiz boğazımız.
Paralar adamın.
Allah başka keder vermesin.
Bu adamı zaten Çiğdem benim gözüm tutmamıştı bunu. Bak vermedi, görüyor musun? Ne seni yendirdi ne beni.
Hı hı. Hı hı.
Birebir bıraktı, görüyor musun? Cimri adam.
Öyle oldu yenge.
Ya.
Allah başka keder vermesin.
Gördün mü?
Gördüm yenge.
Ha. Yesin parasını otursun. Pislik. Aha.
Hı hı.
Hadi şimdi körebe oynayalım.
Körebe.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız yenge?
Gözümüzü bağlayacağız.
Evet.
Tamam mı? Şimdi ben saçımı da açacağım.
Hı hı. Evet.
Bak şimdi sen gözün kapalı ya.
Hı hı.
Ayağa kalk şimdi.
Peçetemi alayım.
Sen şimdi böyle arayacaksın ben, tamam mı? Ben şuralara çıkarım. Bak sen elin böyle böyle yap elin.
Hı hı.
Böyle ben mesela bak buradan geçerim, tamam mı?
He.
Saçım sürülebilir, o zaman yakala beni sen.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam yenge.
Şimdi durdur Musti. Hazırlanak. Çiğdem şimdi yazı tura yapacağız bebeğim.
Tamam.
Yani şey bulamayan bulamazsan eğer senin gözün bağlanacak.
Gözümü kapatacağım değil mi?
Tamam. Hadi.
Tamam, tamam. Tamam. Gözümü kapatmam gerek.
Aa.
Ah.
Dur. <laughs> Dur. <laughs> Şimdi tamam tekrar da.
Tamam yenge.
Hı.
Şimdi, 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 şimdi. Bu olsun.
Yarın olmaz şimdi.
Aa.
<laughs> Senin gözün bağlanacak.
Hı
<laughs> Hadi. Böyle şimdi böyle yapıyorsun ya.
hı.
Ben buradan geçerim, tamam mı? Sen görmeyeceksin ya.
Hı hı. Tamam.
Saçımdan yakala beni.
Tamam.
Ha.
Saçından tut vur yere.
Aynen. Dur bakayım görünüyor mu? Görüyorsan söylemeyeceksin. Şey söyleyeceksin ha.
Eh.
Göremeyeceksin. Bakmak yok, tamam mı Çiğdemciğim?
Tamam. Yenge saçına acımasın ama.
Yok yaz.
Öyle şey yapmam da.
Sen de çok yorma.
Tamam. <laughs>
Görüyor musun?
Yok görmüyorum vallahi ben.
Elleme daha. Dur.
Ha, görmüyorum vallahi görmüyorum yenge. Tamam mı?
Yok tamam dur. Bekle şimdi az.
Tamam.
Hemen bir yudum su içip geliyor.
Tamam yenge. Hı hı.
Bakma ha.
Tamam.
Ay. İşte.
Heh, bul şimdi beni.
Tamam. Çocuk oyuncağı. Ses bu taraftan geldi. Vallahi billahi. Aa!
Ee,
Aa! Ses bu taraftan geldi yahu. Ne oldu bu? Aa, bu şey. Aa! Vallahi göremediğim için bu taraftan geldi. Bu tarafta. Ee,
Arkanda arkanda.
arkamda mı? Aa, yakalayacağım seni.
ben sırtıma çıktı.
Ay yenge. Ay yakaladım.
Canımı çıkacak.
Yakaladım. Yakaladım.
Ay. Şimdi, <laughs> vallahi gülmekten kaçamadım. Oy.
Uh.
Çünkü annem annem burada ya.
Ay.
Onu tuttum.
Ay.
Canımı çıkacak.
Şey.
Ay Çiğdem. Ben oradan ağzına bunu sürüyordum ben.
Ben de o saçın zannettim yenge valla.
Ay. Ay.
Vallahi bak saç zannettim onu.
Ay. Biliyorum ben maksuz dedim sağ saçım değer sana diye. Ay. Şimdi ben mi bağlıyorum?
Aha.
Hadi bakalım sen nereye sakla? Ama sen saklanırsan seni bulamam ben Çiğdem. Ne yapacak?
Vallahi.
<laughs> Ya. Aman çok çekyatların altına falan girmesin ha.
Tamam.
Hadi otur.
Tamam.
Ay öldüm ya gülmekte.
Aha, dinlen yenge. Bir dakika.
Heh, ben yorulmadım ki.
Bak.
Gülmekten helak oldum ben.
Gülmekten ha.
Aynen.
Çok komik oldu ama.
Ay Allah'ım yarabbim. Bak gözümü <laughs> bağlıyorum Çiğdem, hiç görmüyorum hiçbir yeri.
<laughs> Görüyorsun yenge vallahi yeri.
Sen bağla istersen al.
Ben mi?
Ha, güvenmezsen.
Annem bağlası.
Annem. <laughs>
Ben o siz oynayan, oynayan siz.
Yok yenge, güveniyorum sana ya.
Vallahi bakmıyorum bak, hile yapmıyorum.
Aha, güveniyorum. Tamam.
Heh.
Güveniyorum ya, niye güvenmeyeyim?
Hadi başlıyor muyuz? Hadi vallahi görmüyorum ha.
Tamam.
Hatta gözlerim uyur modunda şu anda. Kapakları kapalı.
Sen oraya sığmazsın.
<laughs> Hadi başlayayım mı? Gitme. <laughs> Ay, ana, bunlar ne?
Ay.
Onlar neydi?
Ya sen konuşunca ben de mecbur ses çıkardım.
Ano. Yeminle zifiri karanlık.
Aşağı çok diyorum dana.
Ay.
Aşağı çok demiş.
Ay, o sağ dedi de ben de duydum onu. <laughs> Uy.
Yenge bugünlük bu kadar yeter mi?
<laughs> Yeter tabii. Seni daha fazla yormayız.
İçinde bir şey var.
Bitme. Öldü öldü.
İp.
İp mi bitme?
İp.
<laughs>
Otur dinlen de yenge.
Oy. Ay. Oy. Ay güldük bak gece gece.
Hı hı.
Ne güzel.
Şey evet hayır daha şeydi.
Daha mı güzel?
Hareketli şey oluyor.
Bence körebe de güzeldi Çiğdem.
Beğenilen zanneder. Hı hı, güzeldi.
O senin araman.
Çocukluğum geldi aklıma valla.
Ay canım benim. Ya biz de çocuğuz be.
Hı hı.
Ama cildimiz yaşlanıyor da ruhumuz aynı.
Hmm.
Vallahi. Ya. Neyse. İnşallah gülüp eğlenmişsinizdir bizim gibi. Biz çok güldük. <laughs> Eğer bu yarışmaların <laughs> devamını istiyorsanız.
Şey bir şey diyebilir miyim yenge? Evet hayır yarışmasını devamlı izlerseniz şey bize destek vermenizi de istiyorum.
Evet.
Yengeme de.
Desteksiz olmaz bu işler.
Evet, desteksiz olmaz bu işler.
Evet. Aynen.
Onu diyecektim. Bir de hepinizi öpüyorum burada.
Vallahi Çiğdem'e diyorum, Çiğdem bak söyle diyorum, çok yorum gelmiş falan diyorum. Gerçekten mi yenge diyor. Vallahi gerçekten diyorum. Ay diyor, Allah razı olsunlar diyor. Ee, inanın mutlu oluyor. Ben de mutlu oluyorum tabii ki. Benim için daha çok önemli. Ee, yorumlar şeyler falan fıstık sağ olsun. Ee, ailem de tam destek, full destek. Yani Allah razı olsunlar. Ee, böyle güldük, eğlendik. Çiğdemciğim sana e, paranı vereceğim.
Aa,
Evet.
Ah.
sağ ol yenge.
Ay.
Ay.
Bak adam adam.
Paracıklar düşüyor.
<laughs> Aynen bebeğim. Ah, al.
Yüz demiştin yenge.
Al.
Kenardan gitmiş.
Doksan.
Al al aşkım. Heh.
Yüz.
Aynen.
Aha. Ay teşekkür ederim yenge.
Rica ederim bebeğim.
Sağ ol.
Gerçi bunlar da sana gelecek de. <laughs> Tamam. Ee, geri falan almıyorum arkadaşlar. Sakın ha ekran önünde veriyorum da geri alıyorum falan diye anlaşılmasın. Alıyor muyum Çiğdem geri hiç?
Yok almıyorsun yenge.
Hiç aldın mı?
Yok almadın.
Asla.
Hı hı.
Neyse oyuz.
Hı hı.
Çünkü onun da güvenini sarsmış olurum. Ee, zaten e, bir güven sarsıntılı olsa yaklaşmaz kesinlikle arkadaşlar.
Yenge ben niye çok sıcakladım ya?
Ev sıcak da ondan bebeğim.
Terledim de.
Av düğmenin birine bas.
Evet. Öpüyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ee, siz bizi mutlu edin.
Düğmenin birine bas.
Rabbim de sizleri mutlu etsin. Ne isteğiniz varsa versin inşallah.
Anne düğmenin biri zaten yanmıyor düğmenin biri.
Öyle mi?
Ha. Yanmıyor yanmıyor.
Yanmıyor mu?
Hı hı.
Hmm.
Hadi görüşürüz Çiğdem hala, bay bay.
Görüşürüz.
<laughs> Evet, evet.
Hepinizi öpüyorum kocaman.